Türk Havacılık ve Uzay Sanayii Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, yerli ve milli üretim 5. nesil savaş uçağı KAAN'ın yeni prototiplerinin bu yıl uçuşlara başlayacağını açıkladı. Demiroğlu'nun açıklamaları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenen Teknofest'te yapıldı. Demiroğlu, TRT Haber'e verdiği röportajda KAAN'ın Türkiye için taşıdığı önemi şu sözlerle vurguladı. Kaan bizim gururumuz. Sadece TUSAŞ'ın değil, bütün Türkiye'nin gururu. Şu anda iki prototip montaj aşamasında. Bu sene sonunda bir tanesini, önümüzdeki senenin başında diğerini tamamlayarak uçuşlara başlayacağız. Demiroğlu ayrıca 3 uçak ve bir yer uçağı olmak üzere toplamda 4 platformla önümüzdeki yıl yoğun bir uçuş test kampanyası başlatılacağını belirtti. 2028 yılının sonunda KAAN'ın Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslimatına başlanması hedefleniyor. Mehmet Demiroğlu, Anka 3 için de seri üretim sürecine geçileceğini duyurarak 2025 yılı içerisinde teslimatlara başlanmasının planlandığını ifade etti. Demiroğlu açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Anka 3 için testler devam ediyor. İnşallah önümüzdeki seneye teslimat yapmak için bütün planlarımızı yaptık. Anka 3, hava savunma sistemlerini etkisiz hale getirme, havada ve karada dost kuvvetlere himaye, sinyal ve haberleşme istihbaratı, elektronik harp, diğer dost unsurlarla beraber operasyon ve haberleşme rölesi gibi birçok görevi yerine getirebilecek. 5. nesil insanlı savaş uçağı KAAN'la insansız savaş uçağı Anka 3'ün koordineli ve ortak görevler icrası 2030'lu yıllarda Türk Hava Kuvvetleri'nin en büyük güç çarpanlarından biri olacak. 7 ton kalkış ağırlığına sahip Anka 3, 40.000 feet irtifada görev yapabilecek, 0.7 Mach sürate ulaşabilecek ve 10 saat havada kalabilecek. Kaan ve Anka 3 gibi ileri teknoloji platformlar Türkiye'nin savunma sanayinde tam bağımsızlık vizyonunun en somut göstergeleri arasında yer alıyor. TUSAŞ'ın geliştirdiği bu sistemler yalnızca askeri kabiliyetler değil, aynı zamanda Türkiye'nin uluslararası alandaki stratejik konumunu da güçlendirmeye yönelik adımlar.